Merhaba sevgili ZeytinAna'nın değerli takipçileri. Benim adım İsmail, yanımda da Erkan Değirmenci var. Kendisiyle bugün sizlere kantaron yağının nasıl yapıldığının videosunu çekeceğiz. Şimdiden iyi seyirler. Öncelikle benim Erkan Bey'e sormak istediğim soru şu. Erkan Bey, kantaron nedir?
Kantaronumuz özellikle yüksek rakımlı dağlarda yetişen sarı çiçekli bir bitki türümüzdür.
Yani kantaron bir bitki, yüksek rakımlı dağlarda yetişen bir bitki.
Evet. Oksijeni bol dağlarda yetişen.
Peki bu kantaron yağı nedir? Özellikle de şu sıralar oldukça popüler.
Evet. Kantaron yağı, kantaron bitkimizin zeytinyağı ile fermente yani olgunlaştırılmasıyla elde ettiğimiz bir üründür.
O zaman direkt şimdi biz kantaron yağının nasıl yapılır videosuna, nasıl yapıldığı kısmına geçelim.
Tabii hemen başlayalım videomuza. Şimdi özellikle buyurun.
Bir şey soracağım. Şimdi bu kantaron bitkisi biraz kurutulmuş gibi duruyor. Şu an sezonu değil, acaba biz kurusundan mı yapıyoruz yoksa genelde daha da taze mi oluyor bu?
Evet, evet. Şimdi yaşından da yapılır fakat kurusundan da yapılır. Tabii Haziran ayında yetiştiği için bu Haziran ayında yaşından yapılırsa daha iyi olabilir, daha uygun olabilir.
Uygun olur. Tabii şu an Temmuz ayındayız. Biz bu videoyu biraz geç çekiyoruz aslında normale oranla. Şimdi Erkan Bey kantaron bitkisinin yağ yapımında nasıl hazırlanacağından bahsedecek.
Evet, öncelikle kantaronlarımızı aktarlardan veya pazarlardan veya müsaitsek kendimiz topluyoruz. Kantaronlarımızı şöyle saplarını kırıyoruz ve
Sapını çöpünü ayırıyoruz.
evet, sapını çöpünü ayırıyoruz ve kavanozumuzun içerisine bu şekilde yerleştiriyoruz.
Şimdi dedi ki yüksek rakımlı tepelerde yetişir bu bitki. Bir de biz eğer ki yüksek rakımlı tepelerden bu bitkiyi toplayabilecek durumda değilsek ya pazarlarda satılıyor ya da aktarlardan alınıyor.
Evet.
Bunu detaylı bilgilendirmesini yaptık.
Evet.
Şimdi Erkan Bey çapını söpünü ayırıp kantaron bitkisini kavanozun içerisine yerleştiriyor. Buraya kadar normal.
Evet.
Daha sonrasında herhalde zeytinyağının üzerine dökeceğiz.
Evet, tabii daha sonrasında da zeytinyağımızı üzerine dökeceğiz.
Şimdi kantaron bitkisini biz aktarlardan aldık. Yüksek rakımlı tepelerden topladık, pazardan aldık.
Evet.
Peki zeytinyağı ne olması lazım ve nereden almamız lazım?
Zeytinyağının natürel sızma olması gerekiyor. Yani özellikle çok çok önemlidir. Natürel sızma olması gerekiyor ve zeytinana.com ve ZeytinAna şubelerinden almak gerekiyor.
Başka bir yerden zeytinyağı alsak olmaz diyorsunuz.
Kesinlikle olmaz.
Tamam. Bu bir reklamdır.
Evet. Kantaronlarımızı böyle kavanozumuzun içerisine yerleştiriyoruz.
Ben de zeytinyağının kapağını açtım. ZeytinAna'nın natürel sızma zeytinyağı. Bir zeytinyağının sızma olması için değerlerinin ne olması lazım, nasıl? Yani bunun bir ayrımı var mı?
Tabii değerlerinin natürel sızma zaten olabilmesi için 0.8 dediğimiz asiditenin altında olması gerekiyor. Ve gerçekten güvenilir, kaliteli bir yağ olması gerekiyor. Çünkü bunu dahili olarak da yani içerek de kullanacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi kantaronumuzu kavanozumuzun içerisine doldurduk. Şu an yağımızı ekleme sürecindeyiz.
Böyle bildiğin dolduruyorum kantaronu.
Evet, dolduruyorsunuz.
Normal şu an yaptığım işlem. Biraz gezdirsem tamam.
Evet, çok normal olur.
Ya dedik ki hani bu kantaron normalde biraz daha yaş oluyor. O da Haziran ayında oluyor. Biz Temmuz'da geç kaldık. Ondan dolayı böyle.
Evet, fakat çok da geç sayılmayız. Her daim yapılabilir. Ama mevsiminde tabii tamamen dolduruyoruz.
Tamam, yağı bu şekilde dolduruyoruz.
Kantaronlarımız dipte kalacak. Yağımız üste çıkana kadar.
Yağ yetmedi. Bir tanesini daha açalım.
Tabii bir tanesini daha açıyoruz.
Yani kavanozun ağzına kadar.
Tabii kavanozun tabii ağzına kadar da yağımızı dolduruyoruz.
Kantaron bitkisi ağzına kadar da yağ. Ha işte koptu. İşte bu failure. Başkan bunu
Bir dakika. Evet.
şimdi ağzına kadar ben zeytinyağını doldurdum.
Zeytinyağımızı ağzına kadar doldurduk ve bu yaklaşık 60 ila 90 günlük bir süreç izleyeceğiz.
Yani bunu doldurduk, bekleteceğiz yani 60-90 gün.
Tabii bekleteceğiz. Fakat ilk 10 günü üzerine bir tülbent, bir peçete kapatıp şöyle lastiğimizle de sıkıştırıyoruz. İlk 10 günümüzü bu şekilde güneş altında bekletiyoruz ki gaz oluşumu ve fermentasyonun ilk evrelerinde oluşan gazı dışarıya rahatlıkla atabilsin. Bunu güneşin altına koyuyoruz. 10 gün bu şekilde bekletiyoruz. 10 günün sonrasında ürünümüzü bakıyoruz. Ağzını kapağıyla kapatıp tekrar güneş altına koyuyoruz. Yaklaşık 50-60 gün bu şekilde de durunca yaklaşık 90. günlerde zeytinyağımızın rengi şöyle gördüğümüz gibi rengi bordoya, kırmızıya dönecek. Kırmızıya dönüştüğü andan itibaren kantaron yağımız olmuş sayılır.
Yani biraz toparlamak gerekirse biz bu şekilde kantaronumuzu hazırladık. 10 gün ağzında bir tülbent veya peçete, yani dışarıdan herhangi bir madde bulaşmayacağı şekilde güneşin altında bekletiyoruz.
Evet. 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 Bekletiyoruz.
Daha sonrasında ağzını kapatıyoruz.
Ağzını kapak ile kapatıp
60 ile 90 gün arasında bekliyoruz. Tabi bu 60-90 gün stabil bir rakam değil. Burada aslında kantaron yağının, yani bizim bu zeytinyağımızın ve kantaron bitkimizin etkileşime girip de kırmızı olup olmadığına bakıyoruz.
tabii olmadığına bakıyoruz.
Eğer ki kırmızılaştıysa da süzüp kullanıyoruz.
Evet, süzüp kullanabiliyoruz.
Doğru.
Tabii.
Peki Erkan Bey, bu kantaron yağının ne tür bir faydası var da biz bunun yapımına ihtiyaç duyuyoruz?
Evet. Tabii şimdi kantaron yağımız yani tarihten günümüze uzanan çok serüveni vardır ve faydaları saymakla bitmez. Eskiden kılıç ile savaşlarda kılıç yaralarının iyileşmesinde direkt olarak bunlar kullanılırdı. Yani tıbben ve savaşlarda en önemli ilaç idi.
Fakat günümüze gelince günümüzdeki en büyük, en iyi faydası açık yaraların iyileşmesinde, yanıkların özellikle yanık ağrılarının azaltılması ve yanık izlerinin kapanmasında çok etkilidir. Dahili olarak yani içerek bunu midemizdeki ülser ve gastritin oluşmasını engelliyoruz.
Yani genel itibariyle hücreyi yenileme özelliği bir hayli iyi.
Özellikle hücreyi yenileme özelliği bir hayli iyi, çok çok iyi tabii ki.
Açık yaralar, yanıklar kullanıldığı en şey alanlar.
Tabii ki.
Tamam.
Bir de tabii bebeklerimizde pişik problemlerinin giderilmesinde de gönül rahatlığıyla kullanabiliyoruz. Güneş yanıklarında güneş yağının yerini de alabiliyor. Bu şekilde de evet,
Böyle vücut hücresini yeniliyor ya, böyle makyaj malzemesi gibi sanki bir kırışıklıkların giderilmesinde falan da kullanılabilir mi?
tabii çok etkili, çok etkili.
Anladım. Bizim kantaron yağının nasıl yapıldığı ile ilgili videomuz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.